Günümüzde sosyal medyanın etkisiyle birçok birey, farklı alanlarda ön plana çıkmakta ve çeşitli konularda farkındalık yaratmaktadır. Bu noktada dikkat çeken isimlerden biri de Nyakim Gatwech'tir. Sudan kökenli bir model ve sosyal medya fenomeni olarak öne çıkan Gatwech, yalnızca olağanüstü güzelliğiyle değil, aynı zamanda kendine has duruşu ve özgüveniyle de dikkat çekmektedir. Erken Yaşam ve Köken. Nyakim Gatwech, yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Sudan'ın güneyinde, Nil Nehri üzerinde bulunan bir bölgede dünyaya gelmiştir. Ailece göç eden bir ailenin parçası olarak, genç yaşta Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşmişlerdir. Gatwech, çocukluk döneminde ailesinin zorluklarla karşılaştığı birçok anıyla büyümüştür. Bu noktada göçmen olmanın getirdiği zorlukların yanı sıra, kültürel farklılıklar ve kimlik arayışı da yaşamının şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Dünyanın en karanlık tenli kızı Nyakim Gatwech kimdir? Moda dünyasına girişi. Nyakim Gatwech'in moda kariyeri, sosyal medya üzerinde yayılan ilk fotoğraflarıyla başladı. Instagram'da paylaştığı cesur ve özgün postlar, hızlı bir şekilde dikkat çekti. Kısa sürede markalar ile işbirlikleri yaparak hem geleneksel anlamda bir model olarak hem de bir influencer olarak sektörün içine adım attı. Moda çekimlerinde kendine has tarzı ve duruşuyla birçok marka için ilham kaynağı oldu. Gatwech, özellikle koyu tenli kadınların temsilinin eksik olduğu bir sektörde, görünürlüğünü artırmanın önemine dikkat çekti. "Benim gibi kadınların da bu platformda yer alması gerekiyor," diyerek, kendine özgü güzelliğin kutlanması gerektiğini savundu. Bu yaklaşımı, sadece kendi markasını oluşturmasını sağlamakla kalmadı, aynı zamanda toplumsal cinsiyet ve ırk konularında da önemli bir ses haline gelmesine neden oldu. Nyakim Gatwech'in moda kariyeri, onun özgüveni ve güzelliğiyle birleşince hızla ilerlemeye başladı. Sosyal medya platformları, özellikle Instagram, onun moda ve güzellik alanındaki yeteneklerini sergilemesi için bir vitrin görevi gördü. İlk başlarda amatör çekimlerle dikkat çeken Gatwech, daha sonra profesyonel fotoğrafçılarla çalışmaya başladı ve büyük bir takipçi kitlesi oluşturarak dünya çapında tanınmaya başladı. Gatwech, renkli cilt tonu ve kendine özgü tarzıyla moda dünyasında hızla yer edindi. Ayrıca utangaçlığını bir kenara bırakıp, cilt rengi ve kimliğiyle gurur duyma mesajını vermekten de çekinmemiştir. Dünyanın en karanlık tenli kızı olarak tanınsa da, bu unvanı bir yük olarak hissetmeyeceğini ve kendisini her zaman özgür ve güçlü hissettiğini belirtmiştir. Sosyal medya ve toplumsal etki. Nyakim Gatwech'in sosyal medya üzerinden sağladığı etki, yalnızca moda alanında değil, aynı zamanda toplumsal konularda da önemli bir yer edinmiştir. Özellikle güzellik standartlarına dair toplumda var olan önyargıları yıkmak adına attığı adımlar, birçok kişiye ilham vermektedir.
Gatwech, beden pozitifliği ve öz kabul konularında aktif bir savunucu haline gelmiştir. Nyakim Gatwech'in fiziksel yapısı, onu benzersiz kılan birçok unsur içeriyor. Öncelikle Gatwech'in derisi derin ve zengin bir siyah tonuyla dikkat çekiyor. Bu, onun Afrika kökenli olmasının bir yansımasıdır ve birçok kişi tarafından mükemmel bir güzellik sembolü olarak değerlendirilmektedir. Gatwech'in derisi, birçok insanın hala güzellik standartlarını sorguladığı bir zamanda, kendine güven ve kendini sevme üzerine önemli bir mesaj taşır. Gatwech'in vücut yapısı, genel olarak uzun, ince ve kıvrımlıdır. Uzun bacakları ve zarif duruşu, onu podyumda dikkat çekici kılan unsurlardan biri haline getirir. Ortalama bir modelden daha fazla atletik bir yapıya sahip olan Gatwech, fiziksel görünümünü spor yaparak koruduğunu belirtmiştir. Özellikle dans, yüzme ve diğer spor aktiviteleri, onun hem fiziksel hem de zihinsel sağlığını desteklemektedir. Melanin ve kara tenin oluşumu. Cildin rengini belirleyen en önemli faktör melanin pigmentidir. İnsanlarda üç temel melanin türü bulunmaktadır. Eumelanin, siyah ve kahverengi tonları, feomelanin, kırmızı ve sarı tonları ve nöromelanin. Kara tenli bireylerde yüksek seviyelerde eumelanin bulunur. Melanin, U V ışınlarının zararlı etkilerine karşı koruma sağlamakta önemli bir rol oynar. Güneş ışığına maruz kalma, melanin üretimini artırır, bu da deri kanseri riskini azaltır. Kara ten rengi, genetik olarak belirlenir. Özellikle M C bir R, melanocortin bir reseptör, geninin varyantları, melanin üretimini etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Bu gen, melanin sentezini düzenleyerek cilt renginin belirlenmesinde kritik bir rol oynar. Afrikalı kökenli bireylerde bu genin belirli varyantlarının çok daha yaygın olduğu gözlemlenmiştir. Bunun yanı sıra, diğer genetik faktörler de cilt rengi üzerinde etkilidir. Ancak M C bir R geninin etkisi en dikkat çekici olanıdır.